Anneciğim için gelebilir miyim lütfen? Canım benim. Gel gel, ellerim buz gibi olmuş. Mikrofonla konuş.
Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Ya yerim seni yerim. Tamam tamam, sakin ol sen. Halledeceğiz şimdi. Haydi birlikte. Mevlam bir çok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam bir çok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, dile, diley yar. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, dile, diley yar. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, Dile dile yar. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Dile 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 yar, dile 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 yar, dile dile yar. Alkışlarınız Hatice Mosso için gelsin dostlar.
Aşkım, her şeyim.
Ah, bu sizin için dedi anneciğim.
Ederim. Çok teşekkür ederim.
Sahnendeki ilk çiçeğini aldın.
Çok sağ olun.
Kocaman alkışlar. Tamam, hadi gidebilirsin. Heyecanlandırmayacağım seni. Aslında bugün kara tren istemişler senden anne, seversin de. Neyse, şu an seni zorlamayacağım.